Gün dinleyebilirler ama belki rahatlıktan mı diyeyim veyahut da ailelerin yönlendirmesinden mi diyeyim. Orada bende bir düşünceler var ama isteseler okuyabilirler.
Ya böyle bir çağ bir tek şeyle açıklamamıza imkan yok.
Hayat da ellerinin altında.
Ya öyle bir çağa e, tanıklık ediyoruz ki hep beraber, çok içinde olduğumuz için algılamakta da güçlük çekiyoruz. Yani bu bir geçiş dönemi. E, dolayısıyla yaşadığımız hiçbir şeyi tek bir şeyle tarif etmemiz bence mümkün değil. Yani çocuklar okumuyor bir sonuç cümlesidir. Ben nedenleriyle ilgilenmeyi tercih ettiğim için e, o örnekleri vermeye gayret ediyorum. Çünkü itiraf etmeliyiz ki hiçbirimiz eskiden okuduğumuz gibi okuyamıyoruz. Ne hayat koşulları buna izin veriyor. Yani ben mesela uzun zaman direndim. Söyledim ki Spotify diye bir şey var, yani dinleyebilirim. Mesela şimdi sete giderken, yolda, evde mutfakta yemek yaparken bayağı kitap bitiriyorum ben. Ee, yani teknolojiyi e, bir süre reddettim. Yani kitap okumakla arama girecek diye. Sonra baktım, evet, doğru kullanırsan teknoloji şahane bir şey. Şimdi kulağımda kulaklık, yemek yaparken e, şahane bir sesten iyi bir öykü ya da roman dinlemek kadar güzel bir şey olabilir mi? Ya da uzun bir seyahatte, e, işe giderken vesaire. E, dolayısıyla yani çağına tanıklık etmek gerekiyor. Başka çaremiz yok. Bizim kuşağımız için her şey çok hızlı gelişti. Yani e, ben muhafazakar biri olmak istemiyorum. E, ne gençlerle aramda. Benim mesleğim de buna izin veren bir meslek değil. E, şimdi çalıştığım işte sekiz yaşında çocuk da var, seksen beş yaşında ablamız da var. E, dolayısıyla o dengeleri kurmak için e, ilgilenmem gerekiyor. Onlar ne hissediyor, ne dinliyor, e, ne hayal ediyor vesaire.
Ben o konuda şöyle düşünüyorum. Eee, ben iki bin yılında şeye başladım, ilkokula başladım ve o zaman da bilgisayarlar vardı ve bizim evimizde.